Hepinize merhaba krallar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Fortnite oynayacağız. <clears throat> Tabi açılırsa, açılınca geleyim ben arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biraz grafiklerim düşük. Ekran kartım kötü olduğu için hemen bir tane Battle Royale oynayalım. Biraz da karakterim de kötü. Oynayabildiğim kadar oynadım. 4 seviyeyim. Evet. Evet, girdik. Bakalım kayıtta mı? Evet, kayıtta. Şimdi biraz karıştırıyorum. Şuraya, oraya mı atlasak? Evet, oraya atlayalım. Biraz kasıyor olabilir arkadaşlar. Normal. Çünkü daha yeni başladık. Şuraya bir atlayalım. Loot'umuzu alalım bir. Şuradan loot kasalım bir tane. Ben kimseye almadan ayarlarını yapmak lazım aslında. Bir aşağı inelim. Burada da loot yok. Lan adam banyo yapıyor. Neyse. De para atamıyorum. Şunu bir açalım bakalım. Oh. Drink. Hemen içelim. Canım şeyimizi fulllesin ya. Fullemedi de. Ha, şuradaki aynı silah. Şunu bir alalım. De bunu almayalım. Şunu bir hemen içelim. Kullanamadık. Hadi şunu aç. Wow. Oh my god. Güzel şeyler çıktı. Şunu da bir açalım. Ha, iyi. O pompalı. Severiz.
Burada pompalı var. Oo. Dringe. Bak ben merdiven atıyor bana. Bu ilti kasmayı biliyor. Geber lan. Uf, adamda değil bu ulti varmış. Loot'umuzu şundan alalım. Çok da iyi sıkmıyor ya. Şuradan şu mermilerimizi alalım, pompalımızın. Hoppala. Şuraya bakalım. Loot yok burada. Ya bu iddiayı yapamıyorum ki. Adam yardım istiyor, biz yardıma gidemiyoruz. Lan. Dur lan, adamın yanına gidebilirsek bir adamın yanına gidelim. Ölecek adam. Orada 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 dur. Dur, araba almamız lazım. Mecbur şunu alacağız. Koş lan koş. Bas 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 bas. Adam falan var la burada, yok. Yetişmemiz lazım ona ya. İnşallah yetişiriz, dur. Pusu kurmasınlar sonra bana. Dur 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 dur. Hoppala. Tamam. Hadi. Tamam. Kurtuldu. Bir saniye. Adam orada. Dur şeye geçelim. O nitro noktası mıydı? Buraydı herhalde. Şurayı göstereyim.
Hemen yatıyorum ben. Maçtayım da ondan. Geldim. Hemen şu maç bitsin. Ben de kapatacağım zaten. Çok zamanım yok. Video yani bu kadar olacak. Şimdi oyun kasmasa keşke. Selamünaleyküm. Aha yanıyoruz yanıyoruz. Allah. Bomba atar hadi. Ya sıkışma. Araba sıkıştı arkadaşlar. Senin gibi arabanın. Depar. Burada savaş olmuş. Dur. Şu bebeği alalım biz. Şunu alalım. Hı. Lazım olduğunda zaten geçeceğiz. Geçiş yapacağız. Şuradan şunu alalım. Tüfek. Buradan bir kurşun geçirmez alalım. Bundan alalım. Tamir var. Tamir alalım. Şöyle. Arabamızı biraz güçlendirelim. Hop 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 hop. Sık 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 sık. Sen bana duvar atamazsın kardeş. Ben duvar atsam da yerim seni. Tut tut tut. Çık da yiyorsa çık, yiyorsa çık, yiyorsa çık. Tamam. İkisi de öldü bunların. Şimdi tamir alalım şuna. Yaparız onu kanka, dur. Aha çıktı da şu araba. Neyse umurumda değil. Şunu tamir yapak. Oh. Dur şimdi şunlarda iyi loot vardır. Bir bakalım. Şu. Oo. Oo. Adam iyi oynuyor. Tamam. Şurada da adam vardı. Onunla bir bakalım. Loot'u iyidir onun şimdi. Şu kalkana bir tane kalkan alak. Kalkan şurubundan. Şöyle bir loot kasak. Of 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 of. Güzel. Kötü değil. Lootum. Hemen şuradan bomba atar. Tamir. Yine bomba atar herhalde.
Arazi tekerlekleri takılsın. Dikenli tampon drone'dan takalım. Dikenli tampon güzel. Adamları hemen öldürür. Adam sıkıyor lan. Şurada sanki adam var. Ha, adam var. Bu kim lan? Ha şey. Bot mu ne diyorlardı? Bir şey diyorlardı. Oy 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 çok çok bastık. O burada da biraz loot var gibi. Almışlar. Şuradan hemen gidelim. Oğlum lootumu almışlar. Şu arazi tekerlekleri de güzel aslında. Son kez bir girelim. Hadi bakalım. Başka da kimse görünmüyor. Oh. Burada da iyi şey var. Adamlar. Bir arabaya biz de benzin koyalım. Adam öldürmüşler la. Neyse. Dur. Şunu da alalım. Bitsin gitsin. Bomba atarız. Şuralara gidelim. Ya bu sinemaya da çok, yani Salim sinemaya da kimse gelmemiş. Loot'u aldık yani. Tuttuk. Loot'u iyiydi buranın. Kötü değil. Hadi bebeğim, hadi bebeğim. Bazen kötüyüm, bazen iyiyim. Söyle bana bebek, hemen halledeyim. Ben de seni zaten. Her yerlerde. No money time is benim.
Hadi bakalım. Baba Pro şurada loot var mıdır ki? Kassak mı? Şuralarda arkadan girsek. Şöyle. Bir bitiremedik ha. Kaç kişi kaldı lan? 28 kişi. Oo. Ha. Yok tamam. Başka silahla karıştırdım. Ya oyun biraz da olsa çok kasıyor ya. Loot almışlar. Şimdi bura. Ho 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 ho. Piu piu piu. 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 Ben tekim ya bir de. Uf, adamlarda da iyi silahlar varmış, şuna bak. Of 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 of, loot'a bak. Haydi. Kasalım şu loot'umuzu ya. Ha. Yani iyi şimdilik. Bu da loot'u almışlardı değil mi? Almışlar. Almışlar lan. Şimdi açmamışlar da. Her şeyi açmışlar. Açmışlar değil mi? Açmışlar. Valla loot'umuzu iyi kastık. Araba falan da güzel. Yani bence şimdi kaç kişi var? 17 kişi var. Bilmiyorum. Şu an ben biraz iyi hissediyorum kendimi. Oyun şeyine göre. SC'ye basıyorum. Şu ortaları işaretleyeceğim. Ortaları seviyorum ben.
Oğlum ağacı ezdik. Arazi tekerlekleri varken biz niye yollardan gidelim? Şuradan denizin içinden gitsek ne olur? Bas. Bas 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 bas. Evet. Evet. Şimdi. Şurada bakın. Biri duvar atmış. O burada kavga var. Dur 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 dur. Hoppala. Hoppala. Ya yine ESC'ye bastım. Oh. Biraz oralar şey. Loot kasmaya gerek yok bence. Zaten bitti bitiyor. 7 kişi var. Oraya mı gitmem lazım? Tamam. Dur. Dur.
Hadi. Yes be. Birinciyim be, birinci. Sonunda be. Tek başıma lan, bir de tek başıma. Tek başıma nasıl kazandım ben? Anlayamıyorum ya. 1, 2. <laughs> Seni yerim kızım. Maç bitti arkadaşlar. Şimdi bir girsin. Evet. O savaş yıldızı. Tamam. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Bir dahaki şeyde görüşmek üzere. Adı neydi? Videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Bay bay.